Türkiye Radyo Televizyon Kurumu ne yazık ki tarafsız ve objektif davranma kurumu olmaktan uzaklaşmış, Tayyip Radyo Televizyon Kurumu haline dönüşmüştür. Seçimlere doğrudan müdahale etmektedir. T R T ne yazık ki Sayın Genel Başkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yardım kampanyasına dönük alt bant reklamlarımızı yayınlamadığı gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin spot reklamlarını, yani kampanyasında kullandığı sloganları, vaatlerini içeren kampanya filmlerini de ne yazık ki sekiz gün boyunca yayınlamamıştır. Ta ki kendilerine ihtarnamemizi gönderene kadar. İhtarnamemiz gittikten sonra T R T yayınlarına başlamıştır. Ancak sekiz günlük bir kaybımız söz konusudur. sekiz gün boyunca T R T bizim filmlerimizi, reklam kampanyamızın omurgasını oluşturan vaatler filmlerimizi ne yazık ki yayınlamamıştır. Kampanya ile ilgili olarak kendilerine çektiğimiz ihtarname sonrasında yeniden yayınlarına başlamışlardır. Ancak T R T tarafsızlığını, T R T milletin televizyonu olma özelliğini yitirmiştir. İktidarımızda ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi T R T'yi yeniden Türk milletinin televizyon kanalı, Türkiye'nin radyo ve televizyon kanalı haline dönüştürmek olacaktır. T R T çok uzun zamandan bu yana, yıllardır AK Parti'nin, AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, M H P'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlediği grup toplantılarını olduğu gibi yayınlarken ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana muhalefet partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun toplantılarını sadece on dakikayla sınırlamıştır. Ve diğer uygulamalar nedeniyle T R T'yi Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet ettik. T R T Genel Müdürü'nün, T R T Yönetim Kurulu'nun ve, e, T R T kurumunda di-, görevli olan ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin sesini kısmaya çalışan bütün yetkililerin bu şikayet dilekçesinde adları var. Kendileri hakkında işlem yapılmasını bekliyoruz, istiyoruz.